Anayasaya da saygılı ol, İnsan gibi davran. İnsan gibi. Seni şimdi toplantıya alacaklar. Sen de bunları sana o soruyu soran vatandaşa tek tek söyle. Tek tek söyle. Hani insanların düşüncesine saygılıydın? Hani insanların özgür iradesine saygılıydın? Hani CARGİLL çalışanlarının düşüncelerini, çalışanlarının fikirlerini, çalışanlarının önerilerini dikkate alırdı? Efendi, bunu yazan sen değil misin efendi? Böyle yazacaksın, böyle yapacaksın. Bundan sonra at oynatamayacaksın. Bundan sonra CARGİLL'de bezirgan düzeni bitecek. Herkes işine bakacak. Herkes olması gerektiği gibi. Herkes adam gibi davranacak, adam gibi. Birazdan buradan tek tek anlatacağım. Tek tek.
Soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara.